Kalkınmış ve refah düzeyini yakalamış bir ülkenin geleceği eğitimden ve bilgiyle donanmış genç nesillerin yetiştirilmesinden geçiyor. Bu donanımın sağlanabilmesinin ve maksimum düzeye çıkarılabilmesinin en etkili yolu ise meslek liseleridir. Dünyanın en zengin hazinesi iyi öğrenilmiş bir meslektir. Meslek liselerinde eğitim gören öğrenciler hayata bir adım önde başlarlar. Sosyal ve ekonomik sektörlerin iş gücü taleplerini mesleki ve teknik eğitimle karşılamayı ve isteyenleri meslek sahibi yapmayı kendisine görev edinen Hacı Sevim Yıldız Mesleki Eğitim Kampüsü olarak bizler mesleki eğitimi değerli kılmak için çalışıyoruz. Girişimci ve üretken iş gücü yetiştiren, ekonomiye değer katan bir kurum olarak bünyemizde yer alan 5 Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ve 1 Tematik Proje Lisesi'nde 15 alan ve 29 dalda eğitim veriyoruz. Piyasada var olan sanayi nitelikli ara eleman eksiği yüzünden eleman bulamamaktan şikayetçi olan birçok sektör var. Bu büyük açık ancak ve ancak meslek liselerinin varlığıyla çözüm bulacaktır. Öğrencilerimiz gerçek iş hayatı ile tanışmak ve istihdama hazırlanmak amacıyla işletmede beceri eğitimi yani staj yapmaktadırlar. İş eğitimi almış olmaları sebebiyle mesleğe olan yatkınlıkları artar ve eğitimleri süresince iş hayatını da daha yakından tanıma fırsatı elde etmiş olurlar. Maddi imkanları yetersiz olan başarılı öğrencilerimiz istemeleri halinde okullarımıza bağlı pansiyonlarda ücretsiz konaklayabilmektedirler. Mesleki ve teknik eğitim okullarından mezun olan öğrenciler tercihi doğrultusunda ön lisans ve lisans programlarına yerleşmektedir. Meslek lisesinden mezun olan öğrencilerimiz düz lise öğrencilerine göre daha fazla istihdam edilmektedirler.
Türkiye'deki mesleki ve teknik Anadolu liseleri arasında mobilya alanında ilk olma özelliği taşıyan Ar-Ge merkezimiz ile sektöre yön vermeyi hedefliyoruz. Kampüsümüz bünyesinde yer alan okullarımızda gerçekleştirdiğimiz 6 Erasmus projesinde 220 öğrencimizle staj hareketliliği gerçekleştirilmiştir. Almanya Oyuncak Fuarı'na katılarak öğrencilerimizin sektör trendlerini takip etmeleri sağlanmıştır. İlçemizde yürütülen Usta Eli projesi ile toplamda 8 okulumuzun mobilya, metal ve tesisat ile ilgili bakım ve onarım işleri ücretsiz gerçekleştirilmiştir. Bakanlığımız tarafından düzenlenen Meslek Lisesi Öğrencileri Ailelerimizle Buluşuyor projesi ile de toplamda 10 ailemizin evlerine mobilya desteği yapılmış ve evlerindeki bakım, onarım işleri tamamlanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılı olan 2023 yılında istenen refah seviyesine ulaşmanın en önemli adımı mesleki ve teknik eğitimdir.